Tiyatro Monolog 2023 yılı Ocak ayında Tolgahan Ermergen ve eşi Esra Ermergen tarafından izleyicilere daha önce tatmadıkları bir tiyatro deneyimi yaşatma amacıyla kuruldu. Sanat dünyasına yeni bir soluk getirme hedefiyle yola çıkan Tiyatro Monolog, klasik tiyatro anlayışının ötesine geçerek izleyicileri derin düşüncelere sevk eden, sorgulatan ve zaman zaman rahatsız eden eserler sahneliyor. Bu yaklaşımla sadece eğlendirmeyi değil, aynı zamanda düşündürmeyi, sorgulatmayı ve izleyicilerde kalıcı bir etki bırakmayı amaçlıyor. Tiyatro Monolog'un kurucuları bu topluluğu kurarken tiyatronun sadece bir eğlence aracı olmadığını, aynı zamanda güçlü bir farkındalık ve aydınlanma aracı olduğunu vurguluyor. Sahnelenen her oyun bir misyonu yansıtıyor ve izleyicilere yeni perspektifler sunuyor.
Merhaba, Tolgahan Ermergen, Tiyatro Monolog'un kurucusuyum. Bu yolculuğa Ocak 2023'te eşimle birlikte başladık. Öncesinde ufak bir grupken sonrasında giderek büyüyen kadromuz ve nihayetinde Ekim 2024'te kazandığımız bu fiziki yapı sayesinde tiyatromuzu büyüttük. Şehrimize ve ülkemize bir değer katmaya çalıştık. Özellikle lokaldeki vatandaşlarımıza tiyatro sanatının inceliklerini, gösterilmeyen kısımlarını göstermeye çalıştık. Elimizden geldiğince tiyatro sanatını icra etmeye çalıştık. Kurumumuzda tiyatro, drama, diksiyon ve sahne sanatları gibi sanat dallarının eğitimini vermekteyiz. Aynı zamanda 50 kişilik bir oda tiyatromuz mevcut. Bu tiyatromuzda kendi oyunlarımızı performe ediyoruz. Bütün halkımızı ve takipçilerimizi salonumuza gerek eğitim gerekse oyunlara katılmayı çağırıyoruz efendim. Bize Tiyatro Monolog Instagram sayfasından yahut www.tiyatromonolog.com internet adresinden ulaşabilirler.
Merhaba, ben Zeynep Burcu Altın. Tiyatro Monolog'da bu yıl hem diksiyon, hem tiyatro hem de eğitmen eğitimi veriyorum. Şimdi öncelikle başladığımız eğitim diksiyon eğitimi, arkasından oyunculuk eğitimi devam edecek ve arkasından da eğitmen eğitimiyle bu eğitimi sürdüreceğiz. Buradayız, eğitimlerimiz eğlenceli geçiyor. Diksiyon eğitimi almak isteyen, oyunculuk eğitimi almak isteyen herkesi Tiyatro Monolog'a bekleriz.
İsmim Ayten Kahraman. Bir aydır monolog tiyatrodayım. Derslerimiz çok keyifli gidiyor. Öğretmenlerimizle birlikte çok böyle heyecanlı, enerjisi yüksek dersler görüyoruz. Sahnede olmak çok güzel. Tiyatroyu seviyorum.
Seyfullah Selek. Yaklaşık 1-1,5 ay kadar oldu tiyatro monologdayız. Hocalarımızla birlikte keyifli zamanlar geçiriyoruz. Ekipte olmaktan çok mutluyum. Kendimizi geliştirme adına çok güzel şeyler öğrendiğimizi ifade etmekte fayda var. Herkesi bekleriz diyelim.
Merhabalar. Bir ay önce sadece diksiyon kursu almak için geldiğim monolog tiyatroda tiyatronun güzel olduğunu, hayatın her anının tiyatro olduğunu öğrendim ve onlarla hep beraber heyecanlandım. Ben de sahneye çıkmak istediğimi düşünüyorum. Yapmak istediğini düşünen herkesi buraya bekliyoruz.
Gönül Cemre Abacık. Bir aydır tiyatro monologla beraberim. Tolgahan hocamla ve Zeynep hocamla olmak çok büyük mutluluk kaynağı benim için. Eğitimlerimiz keyifli, eğlenceli, çok enerjik geçiyor. Tiyatroyla, sahneyle mutlu kalın.